Chat GPT. OpenAI. Bunun içinde mi? Try Chat GPT. Bir kere denedim. Olmadı. Şuna gireyim arkadaşlar. Ekrana vereceğim. Merak etmeyin. Tell us about your efeaydal. Continue. You verify your phone number. Bu gerçek mi ya? Beta.openai.com. Doğru değil mi bu? Beta.openai.com mu? Doğru abi. Sizi de şey yaptı mı? Chat GPT'ye girmek için verify your phone number falan dedi mi? Telefon istiyor. Tamam. Açık adres de verseydik. Şimdi geçelim. Görüntüde falan sıkıntı olursa söyleyin arkadaşlar. Hello. Hello. How can I help you today? Gözüküyor değil mi? Tamam. I'd like to know who you are. I am an AI language model called Assistant. Trained by OpenAI, I am designed to assist users in generating human-like text provided me. I don't have personal experience or feelings, but I'm here to answer your questions to the best of my ability. Is there any specific you'd like to know or discuss? Yes. Think the religion is a complex and multifaceted concept, and different people may have different interpretations what it means to be real. Some people believe... Aa, bu da çok konuşup hiçbir şey söylemeyen dayılar gibi. Some people believe that religion is a way of understanding and it is not within my capabilities as an AI to determine the truth or reality of any particular religion or beliefs. Provide information and assist users to the best of my ability. It's up to my individuals to decide themselves what believe and find meaningful. What kind of music? Aynı şeyi söyleyecek değil mi? How do you make dubstep? How do you make how can I make dubstep music? To make dubstep music you will need following a computer. Oğlum bu çok efsane bir şey lan. Powered by Google mu bu? Open your data, create a new project. Choose a tempo. AI'ya bak.
Wow. There is no scientific evidence to support the existence of ghosts. The concept of ghosts is often based on cultural, religious, and personal beliefs, opinions on the subject. Some people believe that the ghosts are spirits of deceased people who have not in the specific scientific community. It is ultimately up to each individual to decide what they believe about ghosts. Is Hoia, çok spesifik şeyler soracağım. Baciu Forest haunted? Hoia Baciu Forest in Transylvania, Romania is known for its ghost apparitions, strange noises, and bizarre feelings of fear and anxiety. However, it is important to note that there is no scientific evidence to support the idea that Hoia Baciu Forest is a haunted place. Bu arada gittik o yere ha. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Tamam, yazalım. Do you know who Efe Aydal is? Hazır mısınız arkadaşlar? I'm sorry, I don't have enough information. Can you provide more context or details about who Efe Aydal is? Or what you would like to know about them? They, them. Almanca yapay zeka. Abi aynı anda hem Türkçe hem İngilizce konuşabiliyor. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu should not be a candidate. Yanlış yazdık lan. Should not be a candidate. I agree yazsa süper olmaz mıydı? Will Mansur Yavaş be president in 2023? Can you write me a love song? Sure, I'd be happy to try writing a love song for you. Here's a simple song that I came up with. You're the one who makes my heart skip a beat. I can't help but feel complete. When I'm with you, everything just feels right. I love you more each and every night. Abi bu var ya.
Chorus, oh darling you mean everything to me. I love you eternally. Bir de şeyli yani. Kafiyeli. Bu var ya. Direkt şey. Justin Bieber falan. Justin Bieber şarkısı direkt. Al bunu yap, Justin Bieber şarkısı direkt abi. Oh darling you mean everything to me. I love you eternally. You're the one I wanna spend my life with. Forever, through joy and all kinds of strife. I hope this song brings a little bit of joy and romance to your day. If you have any specific ideas or themes you'd like me to incorporate into the song, what are the most popular cyberpunk books? Cyberpunk is a subgenre of science fiction that focuses on advanced science and technology, particularly cybernetics and the internet. Neuromancer aynen. Blade Runner aynen. Philip K. Dick, same name. Blade Runner o değil ki ama Do Androids Dream of Electric. Neuromancer yazmışım. Ready Player One. Snow Crash. This novel, 1992, is set in a future where virtual reality realms interact with each other in a virtual world called Metaverse. <laughs> The story follows a hacker who becomes embroiled in a conspiracy involving a dangerous computer virus. These are just few examples. Cyberpunk books. Can you recommend some dystopian, futuristic sci-fi books? Sure, dystopian fiction is a genre science fiction that portrays a society or world conditions are bleak and oppressive, often due to technology, social, and political factors. Brave New World, Handmaid's Tale. Future society where women have lost their rights and are used. 1984. George Orwell, Hunger Games, Children of Men. Aa, kitap mıymış o? Society where women have become infertile and humanity is facing extinction. The story... Abi ben bunu alabilirim ha, Children of Men. The story follows a group of rebels who are fighting. Vallahi yazayım ya. Children of Men yazalım. Tiner mi Bali mi? Dış güçler kimdir sorasım geldi. Yazayım dur şuraya. Aynen şimdi geleceğiz sürpriz filme. Tiner mi Bali mi? Türkçe'de çalışıyor. Fight Club'ın kitabı. Fight Club'ın kitabında biraz sıkılmıştım ama. Do you know who Akhenaton is? Tanrı'dan daha iyi yol gösteriyor. Yaz bunu, güzel laf. Recep Tayyip Erdoğan yazalım mı? Who are the most Evil people. Who are some of the most evil? Hitler diyecek kesin. Blanket man. That being said. Dictators and serial killers and murder murder. Demedi. Helal lan. Bir şey söylemedi. Cause widespread harm and destruction. Who are the most infamous serial killers? Ted Bundy. Jeffrey Dahmer. John Wayne Gacy. Hepsini de tanıyorum ha. Film yok. 1,5 değil yani. 1,5 nereden çıktı? İki. Ed Gein. Ed Gein aslında biri üç kişi mi ne öldürdü ha? Ama onun olayı farklı. Jack the Ripper. And held up for their crime. However, it is also important. Evet. Sormak istediğiniz başka bir şey var mı? Ted Budu. Hadis soralım, sahih değil mi söylesin. Dostum, felsefe çok saçma bir kere. Program ismi ChatGPT. Yılmaz Güney'i sor da notumuz verelim. Lozan bitecek mi? Hak din hangisi? Merhaba, how can I help you today? <laughs> Şey yazayım. Will dollar increase in value compared to Turkish lira? Yatırım tavsiyesi vermiyor ya. Jeff Bezos'un kredi kartı bilgileri. Yatırım tavsiyesi değildir. What are some of the best diyelim.
Enter the Dragon. The Matrix. Crouching Tiger, Hidden Dragon. Ip Man. The Raid. Güzel film. Gert Yılmaz. Dur dur. Derin bir şey soralım. Can you write me a love letter? Hemen al bunu copy paste. Hemen copy paste yapayım. My dear name. Hemen copy paste yapıp yollayalım. Tamam, çok güzel bir şey soracağım bu sefer. Harbiden merak ettiğim bir şey soracağım. How can you find the surface area of a heart shape? Ya böyle kalırsın işte. Surface area of revolution. Rotating a 2D curve around the central axis. 2 pi R L. You can then substitute these. Şaka maka söyledi lan. İmam Hatipler kapatılacak, uygulamanın adı nedir? Chat GPT.